Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafın vardır bir yerinde odasının. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara acımayı da beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni seven bir kadın sevdiği kadar sarılabilirse kemiklerin kırılır. Ve bir kadın seni seviyorsa sen ne kadar güçlüysen o o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma. İlk darbede yere çakılma oğlum. İlk imtihanda sınıfta kalma. Ve asla ama asla araya mutsuzluğu sokma. Orasıdır kadının şah damarı. Umudu kesildiği an vazgeçer kadın. Sevmekten, beklemekten, özlemekten, hatta dua etmekten canavliyle kaçar, yakalayamazsın. Artık o kadını üstüne alamazsın. Sahip çıkmadığın kadına hesap da soramazsın. Kadınları bomba gibi düşün genç adam. Yanlış kabloyu kesersen onunla birlikte sen de patlarsın. Bak oğlum, bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın. Cüzdanın kilo kaybettikçe sevgileri eksilen sevgililerin olur en fazla. Falan filan sonra. Bilirsin ya, sen sen ol, o kadını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder. Hem birazdan boğazına yapışacak sanırsın, hem görürsün gözlerindeki korkuyu. Kadınlar susmaz genç adam. Susmuş kadın gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsındır. Bu kadınların değişmez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez olan maddelerinden biridir. Kadın olmanın kuralıdır.
Bir şey daha var ki kuştur kadın ve bir gökyüzü vardır her kadının. Öyle bir havan olmalı ki adamım, senden göçmediği için onu dondurmamalısın. Bunu bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş kadının başka bir gökyüzünde kahkaha atışını duyunca anlarsın. Bir kadın seni seviyorsa fotoğrafını görmediği gün olmaz. Bir kadın seni seviyorsa kokuna doyamayacağını bile bile koklayarak omzundan öpmüştür seni. Sana zarar vermez. En büyük zararı kendinedir. Umutsuzluktan bile umut yaratır. Bir kadın seni seviyorsa tartışır. Niyeti kavga çıkarmak değildir. Ne kadar ileri gidebileceğini ölçer. Oysa ki sımsıkı sarılmanı bekler. Bir kadın seni seviyorsa 3-5 kilo fazla ya da eksiğine bakmaz. Yemek yediğin anı da seviyordur. Seviyordur her halini. Bir kadın seni seviyorsa kalp atışına dayanamaz. Beste bile çıkartır. Kokun var diye bluzunu yıkamaz. Koyar kenara, gider gelir koklar onu. Yerine kimseyi koyamaz. Sana zaten hayrandır. Hoşlanmadığı huyları senle sever. Seni sende sever. Uzakta olsan da yine sever. Bir kadın seni seviyorsa ayda değil her gün rüyasında görmek ister. Çocuk gibidir. Bir kadın seni seviyorsa yaşlanmış olduğunda bile içindeki çocuğu asla öldürmez. Bir kadın seni seviyorsa senin gibi bebeği olsun ister. En çok babalığı sana yakıştırır. Senle uyanmak ister. Bir kadın seni seviyorsa tuzsuz yumurtayı tuzlu, şekersiz çayı şekerliymiş gibi içer. Bir kadın seni seviyorsa senin ondan vazgeçmediğini görmek ister. Sevilmediğini hissettiği an gitmek ister. Kolay kolay yapamaz, emin olmayı bekler. Bir kadın seni seviyorsa her şeyi göze alır ama onu görmemezlikten geldiğini asla. Senden nefret etmek için kalbini kırmana izin verir. Bir kadın seni seviyorsa bittiği an yemin eder bir daha asla sana dokunmayacağına ve bir gün der, ya bir gün.
Bir kadın seni seviyorsa kimseyi öyle sevmemiştir. Bir kadın seni seviyorsa kendini önemli biri sanma. Önemli olan kadının yaşadığı duygu yoğunluğudur. Sen de ortaya çıkmıştır. Sen de onu sevdiysen o zaman şanslı hisset kendini. Bir kadın seni sevdiyse yollarınız ayrı olsa da tek duası iyi ki seni sevmişim. İyi ki seni sevmişimdir.